Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Ee, tişörtümde Legal Power arkadaşlar. Ee, nasıl beğendiyseniz tişörtü yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar geçen Kocaeli Gebze'de e, çocukları yanındayken bir babayı tokatlamış vatandaşın biri. Ee, işte yanlarında hızlı geçmiş dar bir sokaktan. E, artık baba e, yavaş git falan demiş herhalde vatandaşa. Söylenen o. E, arabada geri geliyor, adamı tokatlıyor orada. Aralarındaki mevzu nedir ne değildir yani. E, belki adam ona küfür etmiştir. E, o da geri gelip onu tokatlamıştır. Onu da bilmiyoruz tabii. Hemen İçişleri Bakanlığı <clears throat> polise direktif verip, e, emir verip işte savcı her neyse e, olaya müdahale ediliyor. Birkaç saat sonra adam alınıyor, sonra tutuklanıyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ters kelepçeyle götürülüyor. E, şimdi bu tabii ki e, biraz şey bir konu. E, yani bir çocukların yanında bir baba e, tokatlanmaması lazım. Yani burada arkadaşımız yanlış yaptı. E, yani bunu kimse savunacak hali yok. Yani bırak çocukların yanında olmasa bile iki işi bir adamı tokatlaması e, bana göre de yanlış yani. Ama tabii ki şimdi burada biraz da adaletli olmak lazım. Şimdi konuyu biz e, hızlı gittiği için, uyardığı için geri gelip tokatladığını zannediyoruz. Şimdi o ters kelepçeyle götürülürken adam diyor ki benim de çocuklarım arabada vardı diyor. Var mıydı yok muydu o da gözükmüyor tabii. Diyelim ki vardı veya yoktu, önemli değil. Şimdi o babanın, çocukları yanında olan babanın, tokatlanan babanın e, acaba ona nasıl hitap etti? Şimdi onu da tabii ki bilmiyoruz. Belki de ne hızlı gidiyorsun lan bilmem ne çocuğu demiştir. Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. E, o da geri gelip dayı sen ne diyorsun hayırdır ya küfür ediyorsun falan filan. Ne diyorsun hızlı gitmeseydin cart çurt, Türkiye'de çünkü olağan şeyler bunlar. O da inmiştir. Akıllı ol falan filan bir tokat atmıştır buna. Hani böyle midir değil midir atmasyon konuşuyorum. Ha bunu niye diyorum ben bu şekilde? Acaba e, öyle miydi? Şimdi karşı tarafı da dinlemeden adaletli bir e, yorum yapma şansımız olmaz. Ha biz gördüğümüzde e, yorum yapacak olursak evet hızlı gidiyor. Harbiden de hızlı gidiyor. Yani o sokakta o, o şekilde hızlı gidilmez. Çocuklar lap diye önüne atlar. Zaten daracık bir sokak. E, kaza olur, daha beter şeyler olur. Allah muhafaza. Ama tabii işin e, ciddiyetini de e, doğrusuyla bilmek lazım. Bilmediğimiz için de ancak bu kadar konuşabiliyoruz. Sonra ters kelepçeyle alınıyor vatandaş. E, karakola getiriyor. Herhalde tutuklandı gibi. Ya tutuklandıysa da birkaç gün sonra serbest bırakılacak. E, burada tabii İç, İçişleri Bakanlığımızı da tebrik ediyorum. Yani olaya bu kadar hani tweet atmışlar herhalde. E, Yani gereği yapıldı gibilerinden. <laughs> Ya Türkiye'de bir sürü insan öldürülüyor, bilmem ne yapıyor. Hani bu onların yanında dümenden bir e, olay kalır bence. Yani o kadar da abartmaya gerek yoktu gibi geliyor bana. Ama e, tabii ki bir babanın yanında, bir çocuğun e, çocuklarının yanında bir baba tokatlanmaz. Karısının, yani bu delikanlı rajor, e, jargonudur bu. Yani karısının yanında, çocuğunun yanında e, bir delikanlı tokatlanmaz. Yani biz öyle biliriz ama tabii işin iç yüzünü de bilmek lazım. Şimdi arkadaşlar yani bu konu hakkında da çok fazla böyle uzatmaya gerek yok. Çünkü öyle kısa bir mevzu. Şimdi geçen İstanbul'dan geliyorum, Mecidiyeköy'den. Şimdi bu, bu olay da buna benzer bir olay. Hatta daha e, ağır da olabilir. E, Mecidiye, Mecidiyeköy'den yola çıktım. Ya trafik mürafik derken bayağı yoruldum. İstanbul tarafından e, Ankara otobanına girdim. üç beş kilometre sonra da dinlenme tesisi var. Yeni yapıldı. Belki bilenler bilir. Şak diye sağa girdim. Dedim biraz dinleneyim ayağa. İçeri girdim, bir tuvalete gittim. Dışarı çıktım, çay aldım. Çayımı içerken orada üç beş kişi geldi. İşte hocam fotoğraf çektirelim mi? Kalktım, oturdum, kalktım, oturdum. Ee, biri işte birkaç dakika muhabbet etti falan. Hocam seviliyorsun, cart curt ediliyorsun falan filan. Eyvallah, sağ ol. Hemen karşı masamda da bir dayı oturuyor. Adam dayı dediğimde ben yaşlarda bir kardeşimiz. Ya dedi abi sen kimsin dedi, herkes senden fotoğraf çektiriyor. Ya dedim bir Kadir Hoca diye bir lavuk var dedim. Herkes ona benzetiyor beni. Ya kim o Kadir Hoca? Ya siktir et dedim, hıyarın teki falan. Ee, şimdi birkaç kişi de masada, onlar beni tanıyor, onlar da kakır kakır gülüyor, tamam mı? Ee, beni o zannediyorlar dedim, herkes fotoğraf çektiriyorlar. İyi ya dedi, bak herkes geliyor sana falan filan, bir şey içer misin şu bu falan. <laughs> Bak yemin ediyorum aynı bu şekilde. Ee, sen ne iş yapıyorsun dayı dedim. Ben dedi nakliyecilik yapıyorum dedi. Yani nakliyecilik derken bunlar Kütahyalı bu kardeşimiz. Ee, bir akrabası e, bu tabak çanak bir şeyler yapıyor biliyorsunuz. Kütahya e, bu tip şeyleri yapan bir yer. Çini, fayans işte o tip şeyler. Ee, e, iyi dedim, güzel. Emekliliğin falan var mı? Var dedi. Ben dedi karayollarından emekliyim dedi. O ara kalktı ya dedi yanına oturabilir miyim dedi. Dedim buyur. Çay içer misin dedi. Dedim yok. Bir tane içtim bitmek üzere, gerek yok öbürü falan. İşte havadan sudan şuradan buradan derken e, ha, dedi karayollarından emekliyim. Ne iş yapıyordun dedim karayollarında. Ben dedi e, şofördüm dedi. Kamyon şoförüydüm. Vidanjör kullanırdım falan filan. Dedim ya ben de grader operatörüyüm. Sen de mi dedi karayollarında emeklisin? Yok dedim ya ben belediyeden emekliyim falan.
Ee, muhabbet, sohbet derken ya dedi şimdi benim adam Rizeli veya Trabzonlu olduğumu bilmiyor. Yani Karadenizli olduğumu bilmiyor. Veya tahmin mi etti mi etmedi mi onu da bilmiyorum. Şimdi burada çok özür diliyorum, tamam mı? Rizelilerden ve Trabzonlardan. Ee, dedi ki ya dedi bu Rizelilerle Trabzonlar var ya dedi. Tam dedi bilmem ne çocuğu dedi, tamam mı? Ulan şimdi birden böyle benim dengem bozuldu ama yorgunum falan ya. Ee, bir de adıma saldırma gereği de duymadım. Ulan dedim bir dinleyeyim bakalım niye böyle diyor. Bak Rize ve Trabzonlar için diyor bunu. Neyse dayı dedim ya hayırdır ne yaptılar? Ee, çok da doğru bok sayılmazlar gibilerinden biraz da gaz vererek konuşuyorum ona. Dedi ya ben dedi karayollarında çalıştım dedi. Ya adamların dedi e, onu ya dedi Rizeli'dir ya Trabzonlu'dur dedi bizim amirler, müdürler şu. Ya dedi kardeşim sanki dedi amına koyayım Trabzon toplanmış bütün karayollarına demiş diyor. E, gelmişler diyor. Nereye gidersen git e, ya Trabzonlu ya Rizeli. Ya diyor hepsinin de belinde diyor tabanca. Ya diyor karısı da aynı kızı da aynı. Hani oturduğu yerde de e, Trabzon'da Karadenizler var mı bilmiyorum. Abi diyor hiçbirine laf diyemiyorsun diyor ya. Adamlar sinirden diyor barut diyor sanki amına koyayım. Şimdi o anlatırken ben de gülüyorum, tamam. Adam şimdi bizi resmen sövdü, tamam mı Rizeliler, Trabzonluları. Ama ben <laughs> gülüyorum yani. Şimdi o da tabii canım dedim dayı salla dedim ama hiç önemli değil. Boşalt içine hesabı. Ya dedi arkadaş çalışıyorsun dedi. Akşam beş oluyor ya iş bitmedi yediye kadar çalışacağız. Ya işim var gücüm var diyorum dedi amirim. Ne diyorsun oğlum diyor tabanca çıkarıyor bana diyor. Ya gerçi onu şakayla yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. Yani öyle işçi çalışmadı diye silah çıkarılmaz. Ya abi dedi nereye gitsen dedi. Sanki dedi memlekette adam yok. Karayollarına bütün müdürü, amiri bilmem ne ya Rizeli ya Trabzonlu dedi ya. Allah dedi bunların belasını versin. O tabii sövüyor da ben onu burada demiyorum. Şimdi yanlış anlaşılacak diye. Sabır sabır. Bayağı bir anlattı bu. Sonra dedim ki ya dedim ben de Rizeliyim dayı dedim. Adam şimdi benim suratıma bir baktı. Yani hani bir e, video vardı. Adam böyle jipin önünde oturuyor. Arkasından da böyle bir aslan geliyor. Adama bakıyor. Adamın surat şekli, tamam mı? Ee, yani o videoyu seyrettiyseniz görürsünüz. Veya insan böyle birdenbire önüne korkunç bir şey çıkar da böyle afallar ya. Aynen öyle oldu. Dayı dedim sıkıntı yok dedim. Ee, haklı olabilirsin dedim. Bizimkiler dedim biraz öyle sinir minir var onlarda. Ben tabii ona biraz gaz verince bu yine gaza. Baktık ya buna ne koyarsam gidiyor hesabı. Şimdi bak genç olsaydım, şimdi o mevzuya bağlayacağım onu. Şimdi bana o işte Rizeli Trabzonlar bilmem nedir.
Dediği zaman ben buna yumruğu geçirmiştim bak. Hani otuz beş kırklı yaşlarında veya otuz kırklı yaşlarında olsaydım. Ama tabii insan biraz olgunlaşınca ya bunu bu niye dedi kardeş? Bir dinleyeyim diyor. Yani olgunluk da o zaten olmuş oluyor. Ya işte falan filan işte Rizeliler biraz daha iyidir. İşte ya dedim şimdi kıvırma dedim amına koyayım. Yani ne anlatıyorsan anlat dedim burada. Yani demin de Rize Trabzon bilmem neydi. Şimdi işte sen ayrı Trabzonluyum desem onlar iyi de Rizeliler yapacak diyecekti, <laughs> tamam mı? Yani olay. Şimdi adam anlatınca hani dedikleri doğru ise ki doğrudur. Yani böyle çok kurnaz da bir adam modeli değildi, tamam mı? Yani adam içinden geleni anlatıyor. Yani adam haksız da değil abi yani. Şimdi bir kurumda çalışıyorsun, sen de işçisin, sen amirsin. Bir şey oluyor, silah çekiyor. Ya diyor abi hepsinde de silah var diyor ya. Sanki diyor bunlara doğuştan silah veriyorlar diyor. <laughs> Buna koy. Ya dedim silah veriyorlar da yani sonuçta bunların şeyi vardır da yani ruhsatı muhsatı vardır yani silah her gün. Vallahi dedi ruhsatı var veya yok. Hani bu amirlerin illaki vardır. Hani karayollarında çalışanlar alabilir veya almışlardır neyse. Veya birçok insan da alıyor. Ya dedi karısı da aynı kızı da aynı dedi abi dedi. Hepsinde silah hepsinde dedi bir atarlı giderli dedi yani laf söyleyemiyorsun dedi yani. Demek kadın memur falan da varsa e, çalıştıkları yerde. Ya dedi, illallah dedim nefret ettim dedi. E, dayı falan filan diyor bana. Dayı derken o dayı diyor ben e, ben de dayı diyorum. Böyle karışık gidiyoruz. Yani olay e, sabretmekle ilgili. Adam o kadar dolmuş ki tamam mı? Yani bir zulüm çekmiş tahmin ediyorum orada anlattığına göre. E, dayı dedim bak şimdi sen dedim bunu her yerde söyleme. Yani biz dedim yaşlı başlı adamız. Ee, başka biri olsa dedim bir dayak da sen burada yerdin. Bir daha dedim yani kimin ne olduğunu tam emin olmadan bu lafı da konuşma. Yani adam için orada ben bak şimdi iki tokat atsam bana karşı bile gelemez. Şimdi genç olsam sen nasıl sövüyorsun lan işte bizi falan ağız burun girsem. E, yani hem haksız durumda hem de etrafta şahitler de var tamam mı sövdüğüne dair. Ya elli bin yere gider ama adam o kadar sıkıntı çekmiş ki e, ben de bir şey demedim ona. Ya dedim salla gitsin. Sonra kanka olduk. İşte bir gün gel dedi seni ağırlayayım falan filan. E, dedim dayı sıkıntı yok. Geliriz gideriz falan filan. Öyle ayrıldık gittik. E, bu da hani e, başıma gelmiş bu son zamanların en e, komik olay diyeyim size. Ama dediğim gibi insan olgunlaştıkça kavga etmesi gerektiği yerde bile kavga etmiyorsun. Ya sal gitsin diyorsun. Ondan mı uğraşacağım, başıma iş almayayım. Veya adamı haklı görüyorsun neyse. Şimdi buradaki delikanlı da tabii olayı net bilmiyoruz. Adaletli konuşmak lazım. Şimdi bizim büyükler eskiden hep şöyle derdi. Birinin anlattığı değil, öbürünü de dinleyeceksin ki o zaman Adaletli bir karar vereceksin. Şimdi burada tabii hani kanun, savcı olayı nasıl anlattılar, nasıl yaptılar bilmiyorum. Hani içeri atmışlar benim bildiğim, belki de atmamışlardır. Ee, yani iki tarafı dinlemiş midir? Dinlemiştir. Yani illaki o tokatı atan adam da kendini bir şekilde savunmuştur. Hani ben videoda duyuyorum. Ee, işte benim e, çocuklarım da arabadaydı gibi. Hani kendini de böyle haklı çıkarma muhabbetindeydi belki de. Yani onu da kolay kolay yemezler. Çünkü kamera neyi gösteriyorsa e, biraz da bu şey gibi oluyor, tamam mı? Ne derler ona? Ee, bak işte biz gereğini yaptık. Hani polisin veya işte e, İçişleri Bakanlığı'nın falan. Şimdi eskiden e, eskiden dediğim bundan birkaç sene evveldi herhalde. Kadının bir tanesi İzmit'te Yahya Kaptan e, mevki var. Bilenler bilir. Burada spor yapıyor. Kadın da hamile. Tamam mı? Vatandaşın biri de geçiyor. İşte kırk, elli, altmış tam hatırlamıyorum yaşı kaç. İşte bu halin nedir? Sen nasıl böyle spor yaparsın? Gibilerinde. Kadına üç dört tane tokat atıyor. Bildiğim kadar. Şikayet ediyor. Alam alıyorlar. Sonra işte bu meczuptu bilmem neydi falan filan. Hani rahatsız gibilerinden. Şimdi bak burada şöyle bir şey var. Şimdi ben adamı tabii içeri atıyorlar. Birkaç gün sonra da çıkıyor tabii. Çok büyük bir mevzu değil. Kadın da bir de hamile. Şimdi bu adamın kafasını gözünü bir ay işkence yapacağım buna. Ya oğlum senin işin mi? Yani kadın açık, saçık veya şu bu spor yapıyor. Sana ne oğlum? Hani gidip insan gibi uyarsan bak kardeşim bu günahtır, şudur budur. Hadi o da seni ilgilendirmez de. Ee, yani tokat atma ne? Dövmek ne ya? Şimdi buna benzer mevzular, şimdi bu e, Gebze'deki olay bunun yanında enfiye kalır. Hani bu tip olaylar geri zekalı insanlar illaki oluyor. Bu adamları var ya toplumun içinde kafa göz kıracaksın dayı. Hani içeri bir ay atmakla bu iş çözülmez. Toplumun içinde her günü Taksim Meydanı'nda atıyorum. İki saat döveceksin, öbürsü gün gelip tekrar döveceksin. Onurunu kıracaksın. Ya işiniz gücünüz yok mu oğlum? Yani buradaki meselede de bak ben eminim bu delikanlının, o tokatı atan delikanlının on on beş sene sonra lan bu yaptığımızda çocukluktu ya, neye gerek var diyeceğine de eminim arkadaşlar. Bak yemin ediyorum. Şimdi ben e, tabii birçoğunuz beni tanımıyor. Ben böyle ateş gibiydim kırklı yaşlara kadar. E, biri bir şey der dalardım. Kavga, hani kavga etmeye böyle bir şey olsun da kavga edeyim diye bakardım. İşte söverdik silerdik. Sonra bir baktım ki herkes uzaklaşmaya başladı. Dedim ya ben bir yerde bir yanlış yapıyorum dayı, hayırdır ya falan. Şimdi mesela bunu daha önceki videolarda anlatmışımdır. Ya biri benden taşak ediyor, he gülüyorum birçok şeyde. Bak şu anda Türkiye'de en gıcık olduğum bir tane adam var.
O da e, beni affedersiniz düdükle diye uğraşıyor. Bak düdükle diye bir kişi var. Böyle ben normalde hiç kimseden aşırı nefret etmem. Şimdi onu da buradan uyarayım. O kendini belki e, bilir veya tahmin ediyordur. Harbi gün, bir, harbiden bir gün sikeceğim onu. Tamam mı? Kafasını gözünü patlatacağım. E, beni çok da zorlamasın diyorum. E, sakin olalım arkadaşlar. Biraz kibar olalım. Yani bedava yere e, mevzuya da girmeyelim. Bu gençlereydi bu lafım. E, yani birden sinirlenirsin. Bedava bir mevzu. Yani şimdi bu e, taksinin yaptığı şey e, babayı tokatlayan adamın yaptığı bedava mevzu. Şu anda da pişman olduğuna eminim. Ha onun da söyleyeceği bir şeyler varsa, yani adamın e, tarafında o küfür falan ettiyse beni çağırsın abi. Onun da yani e, videosunu da yaparım her türlü. Çünkü adaletli olmak lazım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Takip etmeyenler etsin. En azından beğenin. Ha, takip etmiyorsanız da canınız sağ olsun. Kapatın.